Merhaba güzel insanlar. Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cecilion aldık. Takımımızda Belerick, Lesley, Nata ve Hayabusa var. Karşıda da Ormancı Granger, Franco, Mia, Zesk ve Freya var. Granger'ı yine verdik karşıya maalesef. Bakalım. Cecilion'la eğer her zaman dediğimiz gibi stack kasabilirsek oyun sonunda hepsinin kafasını patlatabiliriz. <laughs> Takımda biraz iç savaş çıktı. Hayabusa değişik. Abi alt koridora kim gidecek peki? Nata Exp diyorlar da abi Lesley niye oraya gitti ya? Oho. Lesley de bu da Nata Exp diyor. <laughs> Sövüyor. Bu Belerick çok sövüyor zaten. GG falan yazıyor, bir şeyler diyor. Neyse bakalım, oyunu taşımaya çalışacağız. Yani Lesley Allah razı olsun aşağı doğru geçiyor. Tamam, Belerick gitti o zamana kadar. Şöyle hop Zeski tuttuk, biraz hasar verelim. Cecilion'un hasarı cidden oyun başında çok az olmasına rağmen dediğimiz gibi zaten oyun sonunda şöyle şu son pikselden vurursanız eğer o yuvarlak gibi olan kısımda cidden çok fazla vuruyor. <clears throat> Onun dışında o şu koridor gibi olan düz çizgi olan yerde vurursanız da daha az oluyor. Şöyle Zesk'i yine tuttuk. Şöyle biraz biraz dürtelim. Zesk zaten Hayabusa'yı görünce hemen geri kaçtı. Hayabusa ekspimizi gördü ama Hayabusa çok fazla da bilmiyor zaten. Oranı falan çok yoktu galiba. Niye Haya aldıysa anlamadım. İşte şöyle hem exp almak adına hem yardım etmek adına, neyse ona manamı harcamayacağım. O alır zaten orayı. Yok. <laughs> Hayabusa Franco'ya öldü. Tamam. Onu sana vermem ama. Franco bizi de çekmesin de, bak çekiyordu az kalsın. Şu alabilirsem Blue'yu aslında bana kalırsa çok güzel olur. Tamam, çok güzel. Bana hazırlamış oldular. Şöyle mana sıkıntısı da çekmeyiz hemen azından. Hayabusa'ya da çok gerek yok zaten. Hadi onu bir tutsaydın aslında. Kaplumbağayı da aldı tabii. O kaplumbağanın verdiği kalkanla beraber de şöyle bunu öne doğru çekelim. Şöyle vuralım. Hem kule de vurdu. Tamam.
Bunun XP niye gelmedi bize ya? W suyla eğer rakipleri birbirine yaklaştırmak istiyorsanız minyonlar falan şöyle bu tarafa gelecek şekilde yaparsanız o W'su onun ortasına doğru çektiği için minyonlar o ortaya doğru gelir. Yani size doğru gelir. Onu hani ayarlayabilirsiniz. Şöyle Akdeniz'i de alalım. Tamam. Çarp attı. Belerik geldi. Şuradan alabildiğimiz kadar bir altın alalım. <laughs> Franco da arkadan bizi çekmeye çalışıyor. Hayabusa Granger kesti. Hayret. Güzel. Hop şöyle çok hızlı yürüyor ya. Yani ama hız botunu alınca da bir hasar yiyince maalesef şöyle Zesk 4 olmuş mu? 5 olmuş tabii. Tek atabilir bize ultisiyle. Safımız da var. Ulti, fiskemiz yok. O yüzden onun şeylerine dikkat etmemiz lazım. Şöyle hem Hayabusa'ya yardım etmek amaçlı hem de Belerik sur ver zaman kaybı diyordu. Kardeşim sen benim Sicilyon'u bilmiyorsun herhalde. Sadece stack kasmamı bekle. Birbirine sövüyorlar. Bu iç savaşta bakalım nasıl kazanacağız. Oo, az kalsın beni çekiyordu da orada topladım. Çok güzel de hasar verdim de ve hasarımı tamamlayacak bir Hayabusa'dır şeydir falan olsa tamam, çok güzel tamamladılar. İki kilimizi de aldık. Kaplumbağa alsa aslında çok güzel olur. Oradan gene bir tuttum Freya'yı, şöyle vuralım. Abi vursana. Tamam, çok güzel. Haya'da kaldı gene. Freya geldi. Ciddi aramızda 3 vs 1 attı yani. O da harika oyun atıyor. Şöyle hemen alalım kaplumbağayı. Franco'ya çaldırmaz inşallah. Şöyle ben de Franco'yu dürteyim biraz. Şöyle hatta bende kalırsa çok güzel olur. <laughs> Tamam, bende kaldı. Lesley de kaldı. Tamam, 4 asistimiz var. Hiç önemli değil. Ben zaten bir şekilde stekle arkadan arkadan vuruyorum. Takım kasılsın. Ormancımız, Lesley'imiz, ADC'miz kasılsın. Lesley de zaten oyun sonu çok fazla vuruyor. Bakalım. 6'ya 5 zaten o kadar daha kötü değil. Şunu da alalım. Manamız yok. Bunu bekleteceğim. Şöyle vuracağım da. Neyse, onu bıraktım. Şu midi itelim.
Eyvah, Granger geldi. Kaçayım diye ultiyi açtım da o da geri çıktı direkt. Neyse, aslında bir manamızı doldurmaya gidebiliriz de. Şöyle yok. Tamam. Şu Zesk'in o bıraktığı böcekler de aslında hani çok kanser ama hop şöyle Mia'ya keser misin Mia'yı? Tamam. Eyvah. Tamam, çok güzel. Yok, o tarafa bıraktı ultisini, o yüzden maalesef. Arkadaş bu Belerick herkese sövüyor ya. Sövmediği kimse yok. Bir bana sövmedi. Neyse, site'miz kaç olmuş? Dakika 7'de 120 stack olmuşuz. Cidden Franco Hayabusa'yı öldürdüğünde Blue'yu da aldığımız için orada baya bir şey olmuştu. Manamız yetmişti. O yüzden stack'imiz baya fazla. Normalde ben Sicilian'da yani dakikada 10 stack olarak hesaplayıp hop tamam öldün sen kardeşim. Demin ultini kullanmıştın da ne çabuk geldi ultin ya. Gerçi baya geçmiş galiba. Şöyle kule altına doğru çeksek. Tamam. Abi takıma yardıma gideceğim de hiç gitmek istemiyorum ya. Ben stack kasmama bakacağım. Onlar orada. Hadi tutarsam ölür. Tamam, Nata kestin onu, çok güzel. Çok güzel tuttum orada. Bak hala sur veriyor ya. 5 asistimiz var. Arada bir iki kill daha kalsaydı güzel olurdu ama. Tamam, 136 stack'imiz var. Ha, dediğim gibi dakikada 10 stack olarak hesaplayıp normalden 8 dakika 80-90 stack arası olurdu normalde ama ya Zesk senin ultin de ne çabuk geliyor ya. Cidden çok sinir bozucu bir ulti. Şöyle yukarı gideceğim ama orada Belerick var zaten, o şey yapar herhalde. Hadi keseriz onu. Hop. Hadi bakayım. Kafasına güzel patlattık Q'yu. Nata da orada ölmeden. Eyvah kaç. Şimdi tutar bizi Franco. Ondan sonra arkadan Granger gelir bir Q ile tek atar bize. Hiç gerek yok. Belerick Lesley ile ya da benle oynaması lazım ama. Şöyle Freya'ya doğru gidelim. Olmadan buradan stack kasarız. Zaten midde minyon yok. Tamam, şöyle tekrardan gidelim.
Bak. Şöyle of, Freya ne vurdum öyle. Hop, hadi bir tane daha. Yakmaya ölür mü? Oho, ne oldu orada ya? 3 kere vurdum. Çok fena. Orada yakmam ölmedi herhalde. Q'mun ama menzilinde miydi ya? Allah Allah. Tamam, Franco fiskesini de attı. Onları alabileceğiz mi oradan? Zesk'in gene ultisi var değil mi? Yoksa öyle girmez zaten o. Hop. Yok, vuramadım. Zesk çok yanlış kişiye fokusluyor ya. Kırılgan olan benim yani, bana fokuslaması lazım. Cık, kimseyi tutamadım ya. Orada tutsaydım var ya onları. Çok kırılganlar zaten. Mia, Zesk, Granger. Seni tutarsam teklerim diyecektim. Gene tutamadık. Abi ne yapıyorsun Hayabusa? Adama boşu boşuna. Lan şunları bir tutsam var ya şurada. Kafalarını patlatacağım da. Eyvah, Freya geldi. Şöyle ultimizle kaçalım. Tamam. Ultimiz zaten rakibi yavaşlatıyor. Şöyle şurada bekleyip aslında. Tamam. Hop. <laughs> Oho, tek yedi. O nasıl bir tekti Mia? 175 stekte bile böyleysek biz ooo, oyun daha uzayacak gibi. Oo, bu da burada Blue'yu kıtlamaya çalışıyor da senin kafanı kopartırım. Bak bak, bir de canları alıyor ya. Tamam, ultim geliyor. Ultim geliyor. Oo. Ne yaptı? Orada Granger'ın ultisini mi yedik? Abi Haya ne yaptı orada ya? Geldi ulti attı, öldü adam. Granger'a da kill vermeye devam ediyorlar. 7700 kasmış, biz ya neredeyse 7000'iz. Yani karşı ormancı ile aramda neredeyse 800 gold fark var. Beleri'nin beni koruması lazım ya. Şöyle yazayım da. Yani takım oynamıyor çünkü. Yıldırım copumuz da bitti. Şöyle parlayan asa alacağım. O hasarımın üstüne eğer az canla kaçarlarsa yakmayla ölürler en azından. Şöyle ormandan da stack alacağım. Burada da kulemiz de yıkılmış. Yani şöyle şu Akdeniz'i alabilirsek. Akdeniz'e bile Q ile neredeyse tek atıyoruz. Tamam, onu da aldım. En azından bu manamızı yeniler. Görüş olmasa da olur. O kadar önemli değil. Manam için aldım ben onu zaten. Hop, şöyle tutarsam tuttum. Yarı can attım gene tek Q'yla. Tamam, çok zorlama. Şöyle şurayı da toplayalım. Stack kasmaya devam. 194 stack.
Şöyle onu ben alayım. Hayabusa da pek işe yaramıyor zaten. Sürekli ölüyor. Hop. Yok. Şimdi Zesk ultisiyle tek atmasın. Şöyle geri çıktım da şöyle Zesk'in ultisini öldürdüğümüzde abi Granger cidden durdurulamıyor. Takım feedledi tabi. Haya bir de AFK mı kalmış onca kötü oynamasının üstüne. Bari bir iki hasar verseydin adamlara. Orada mı girdiler? Lord'u tutarım ben, sorun değil de. Lord'u çalabilirsek çok güzel olur ama. Haydi Granger tamam, öldü o, öldü öldü. Öldü mü? Ölmedi. Oo tamam. Son pikselden gene 7 Q mu öldü. Lord'u ne oldu ya? Lord'u kim aldı? Onlar mı aldı? Oo hayır hayır, base atma sen. Tamam. Çok güzel. Orada base'ini bozdum Zesk'in. Ve orada Franco'yu açmıştı ultisini. <laughs> Zesk'i siper yaptı önüne de burada gene öldük galiba ya. Yok tamam. Vurdum mu? Tamam güzel vurdum da. O ne yapıyor orada? Belerik ne yapıyorsun kardeşim ya? Of. Oha Belerik Frey'i kesti. Zaten demin tankın hasarına bak falan bir şeyler yazmışlardı da cidden Belerik ne yapıyor? <laughs> Adam Frey'i kesti ya. Ya ben bayağı hasar vermiştim de hem ölmüyor hem hasar da çok veriyor cidden de o ultiyi yerse orada. Eyvah öldük de safım da kurtarmaz ki. Tamam onu öldür en azından. Tamam. Benle oynaması lazım Beleri'nin ya. Granger bir ulti şey attığında yani tek başına olmuyor. Şöyle normalde fazla yazmam da yani ya benle oynaması lazım Beleri'nin. Ya oyun taşıyacak kimse yok. 240 siteğim var. Vurduğumun kafasını patlatırım yani cidden. Şurada olsam ben Mia'ya bir W bir Q tamam. Beni koru. Alırız. Aynen. Yazalım şöyle en azından. Eyvah. Tamam öldün sen. Beni çektin ama hayatının hatasını yaptın. Tamam Mia'yı da keseriz. Gelsin o da gelsin. Allah Allah. Artiste bak. Hop. Aman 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 ona ölme. Tamam. Bak Granger gene geldi. Sıkıntı, beni korursan. Bana salacaksınız değil mi onu?
Tamam, çok güzel. Şimdi manamız da olacak. Sürekli Q'yla. Tamam, biraz bekleyelim diyeceğim de. Neyse. Gene bayağı azaldı manamız. Şöyle. Ne yapıyor orada? Nana ay şey. <laughs> Nata çok güzel. Granger'ı çıkardı, girebiliriz. Zaten Freya'ya tek atıyorum. Çok güzel. Kafalarını koparttım. Zesk'in ultisini de kestim. Onu tutarsan saldır da. Aha. Aha. Hadi tut onu. Tut onu. Uf, Zesk'e vurdum. Çok fena. Tamam, şurayı da bir alsam var ya. Çok güzel olur. Sonra Franco. Oo, hop güm. Ne kadar canı gitti acaba? Ultim bastı orada şey. Mia görmedim ama. Kardeşim bir dur ya. Bir stack kasalım, hemen öldürme minyonları. Tamam, şurayı açalım. Sonra hemen kaçalım. Takım sürekli birbirine sövmeye devam ediyor. Onu bana bırak. Onu bana bıraksan daha güzel olacak ama neyse. Hadi en azından bize eski çıkar diyecektim de. Hop. Yok, Franco çok fazla hasar yemiyor. Tabii. Of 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 of. Mia'ya tek attım ya. O nasıl bir <laughs> W'ma oturunca var ya. Granger'ın, Mia'nın, Zesk'in şansı yok. Orada kimse var mıydı acaba? Saldır saldır saldır, orayı mahvederiz var ya, üf. Nata 2'de 2 yaptı oradan. Freya bir W attım. Hadi. Tamam. Tamam, Hayabusa ölsün. <laughs> Hiç önemli değil. Zaten bir işe yaramıyor. Hop güm. Tamam, o yakmaya ölür zaten. Çok güzel değil miydi ya? <laughs> Belerik dedim sana. Beni korursan taşırız diye cidden yazdım. Benle oynadı. Çok fazla yaklaşamadılar bana. Stacklerimi de zaten kasmıştım. MVP'mizde doğal olarak aldık. 100K'dan fazla vurmuşuzdur herhalde. 9, 2, 11 oynamışız. Şöyle hasarımıza da bakalım. Hatta şöyle Beleri'ye yazalım. Belerik asla pes etme diye. <laughs> Siz de arkadaşlar pes etmeyin. Oyunu alabilirsiniz, taşıyabilirsiniz. Ben de Cecilion'uma güvendiğim için, stack kasıp onlara tek atabileceğime güvendiğim için o şekilde. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. 89K'da hasarımız var. Görüşürüz.